Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve yanımda hiç kimse yok. Ve şimdi evet, başladık. Allah. Arkadaşlar bizimki gol. Allah. Ne olduysa. Dur hemen geleceğim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Anam birini çağırmıştı. Neyse. Geliyorum. Evet. Anladık bul kardeş. Sen topu aldın diye bize rahat yok. Lan lan. Oğlum Allah'ım Allah'ım. Anam goldü ya. Az daha goldü. Abi. Lan am. Gidin bir gidin gidin. Allahu Allah. Lan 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 lan. Hadi bir gol. Helal. Ama ultiyle atmayı ben hiç istemem çünkü sonra maçtan sonra kullanmaya işe yarar belki diye. Size yani önerim bu. Ver bana pası. Bekle. Ha, verdin mi bana pası? Aha. Golü izle. Gol. Gel. De. Allah'ım ben bir şey yapacaktım. Hep de böyle oluyor. Artistlik yapayım derken. Siz ne ayak lan? Oğlum. Evet, gol. Sevinçler bağırsın. Gol gol gol.
Arkadaşlar şimdi hesaplaşmaya girsek mi? Ha bu arada size bir şey söyleyeceğim. Şampiyonluk mücadelesi 21 saat sonra geliyormuş ve görmüş olduğunuz gibi ekranlarınızda hemen Scrabit gelmiş. İsteyen alabilir ve şimdi devam edelim. Ha, yanlış karakterle girdim. Lan alem ya. Neyse birinci olabilecek miyiz? Aslında Frank de iyi. Bu kardeş geldi bana öl. Noob gibi öl. Aa, ortaya dal, ortaya ortaya bul bul bul. Sen bunu gındını gındın. Allah. Allah ne yaptım ben ya? Neyse. Aa, Allah'tan sıfır kupa. Neyse. Biz bir Shelly'yi seçelim. Hızlı oyun başlasın.
6, 7, 8, 9. Hadi karpuzları sayalım. 1, 2, 3, 4. Aferin. Sayıları eşleştirelim. 4'ü eşle. 4. 3'ü eşle. 3. 2'yi eşle.
Ya oğlum ya, kaybettik. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Green.